Şeyh Sa'd-ı Şirazi'nin anlatımlarında temsil var. Yani hikayelendirme var, örnekleme var. Diyor ki bir gün hamama gitmiştim. Baktım orada insanlar çamuru alıyorlar, yüzlerine gözlerine sürüyorlar. Ben hal lisanı ile ona dedim ki, ey çamur, ey toprak, benim bildiğim insanlar senin üzerine basar, kirlerini atar, çöplerini atar, pisliklerini atar. Sana ne oldu da, başına ne geldi de, nasıl bir hal geçirdin de insanlar seni bugün baş tacı ediyorlar. O da bana yine hal diliyle dedi ki, ben bir müddet gül ile beraber oldum. O gülün güzel kokusu üzerime sindi, ondan dolayı beni baş tacı ediyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi güllerden ayırmasın inşallah. Salihler, iyi insanlar, Allah'a davet edenler hali ile, kali ile, sözü ile, yaşantısı ile Allah'a Celle Celaluhu yönlendiren, davet edenler onlar güllerdir. İnşallah Allah-u Teala Celle Celaluhu hepimizin arkadaşlarını, dostlarını inşallah salihlerden eylesin. O şekilde bir salih olsun ki iş ahirette de beraber olsun. Allah-u Teala Celle Celaluhu hepinizi cennet bağının gülü eylesin inşallah. Bu dünyada da o güllerden ayırmasın. Sadat-ı kiramdan, sofilerden, dergahlardan ve inşallah ahirette de beraber eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir temsilde bulunuyor. İyiler ile beraber olan kişinin örneği, iyi insanlar, salih insanlarla bir arada bulunan kişinin örneği misk satan dükkana gitmiş kişi gibidir. Yani misk satan dükkana gittiğiniz zaman, koku satan dükkana gittiğiniz zaman ne olur? Oranın güzel kokusu elbisenize, teninize siner. İşte siz iyi insanlarla beraber olursanız o iyi insanların bir huyu, bir ahlakı size sirayet eder. Size de etki eder. Siz de onu yapmaya çalışırsınız. Kötülerle beraber olan kişinin misali ise buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah bizi muhafaza eylesin. Kötü arkadaşlardan muhafaza eylesin. Onda misali demirci dükkanına giden kişi gibidir.
Orada körük vardır, kor ateş vardır ve o üfürülür. Muhakkak buyuruyor Peygamber Efendimiz, oranın ya has kokusu üzerinize siner veyahut da bir ateş parçası gelir elbisenizi yakar. Yani kötü insanlarla beraber de insan oldu mu, onları sevdi mi, onların kötü bir huyu size sirayet eder. Allah korusun. Onun da tabii ki karşılığını ahirette, yani ahiretimize etki eder olumsuz bir şekilde. Allah-u Teala Celle Celaluhu her daim bizi salihlerle beraber eylesin. Salihlerden eylesin ve salihler zümresine haşr eylesin inşallah. Selamet versin inşallah.